Abim gönderdi. İçsin kuruyup kalmasın dedi.
Olur. Susamıştım.
Şşş. Hayırdır savcım? Canınız mı sıkılıyor?
Hadi vur lan. Sıksana. Sık da bitsin bu saçmalık hadi.
Sen benden de manyak çıktın ha. Eli kolu bağlı adama silahını mı kaptırdın lan? Doğru düzgün bağlı adamı.
Tamam abi.
Dur. Ha, geç şimdi. Ha şöyle. Bir daha kaçmaya kalkışırsan ayağındaki tüm kemikleri tek tek kırarım. İstesen de kaçamazsın. Hadi. Silahına sahip çık.
Tamam abi. Benim silahımı alırsın ha? Ha.
Ya usta, savcı Faruk'u kaçırmışlar. Hem de birkaç saat olmuş. Ya niye bana bir şey söylemediniz?
Sen izinlisin, unuttun mu?
Senin daha önemli işlerin var usta. Bak artık oğlum var, ailem var. Bak dalgana, burayı düşünme yani.
Ya nasıl düşünme usta ya? Ya savcıyı kaçırmak demek, devlete meydan okumak demek. Bu Ferhat Mazı denen herif nasıl buna cüret etti?
Ya bulunca kendisine soracağız. İçin rahat olsun. Mahcup etmeyiz seni müdürüm.
Ya ben şimdi onu mu dedim ya?
Hallediyoruz usta. Sen git Memo'nun gazını çıkar. Pıt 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 pıt.
Zevzek herif ya.
Nereye gidiyor bu ya?
Tenha bir yerlere gidiyor işte. Herhalde birileriyle buluşacak.
Bilmiyorum. Yolu çok uzattı. Bizi oyalıyor olmasın?
Bizi kandıracak kadar akıllı birine benzemiyor.
Takibe devam beyler. Hadi.
Arabayla takip edemeyiz. Yürüyeceğiz mecburen.
Tamam hadi çabuk kaçırmayalım adamı.
Fazla mesafe bıraktık galiba. Herif görünürde yok.
Olmaz öyle şey. Yerin dibine girecek değil ya, buralardadır.
Ben de göremiyorum. Galiba atlattı bizi.
Orada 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 siper alın. Tuzağıma hoş geldiniz.
Gel koçum. Bak polis bekliyor bizi. Alıyorsun bu çantayı, Adem abiye götürüyorsun.
Adem abi nerede?
O seni arayacak. Hemen arka kapıdan çık, dikkatli git.
Tamam abi.
At silahını, teslim ol.
Buradan kaçamazsın, teslim ol.
Cemal, Cemal sen etrafını dolaş. Biz oyalarız hadi.
Yiyorsa gelin alın. Ölmek mi istiyorsun lan? Nasıl kandırdım sizi ama?
Allah'ım var ya.
Teslim ol dedik sana değil mi? Hıyar!
Sinem, bulunduğumuz yere acil ambulans lazım.
Sızlanma lan, sızlanma. Omzunu sıyırmış. Hiçbir şey olmaz.
Bunun canı tatlıymış ya. Hemen konuşur.
Boşuna uğraşmayın, benden laf çıkmaz.
Öyle bir çıkar ki sen bile şaşırırsın.
Ben şu silahı alayım.
Gel.
Gel. Geç.
Burası mı abla?
Geldik herhalde.
Evet evet, gel hadi.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Biz babamız için hediye bakacaktık da. İki tişört, iki gömlek, bir tane de ceket bakacağız.
Babalar günü için yani böyle sürpriz gibi.
Herhalde onun için kızım, bir saniye.
Tabii yardımcı olalım. Bedeni biliyorsunuz herhalde.
Yani boyu aşağı yukarı benim kadar.
Heh.
Ölçüler de yakındır. Benim üstümde deneyebiliriz değil mi?
Onu hallederiz herhalde. Ama yeni sezon olacak. Mutlaka.
Tabii buyurun.
Mutlaka yeni sezon.
Öyle buyurun. Yardımcı olalım.
Ay, baksana.
Ay güzelmiş o.
Aa, Bu şahane.
Bu nasıl?
Şule, bak bakayım.
İkisi de çok güzel.
Çok güzeller değil mi? Bunları deneyebilir miyiz?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Abla.
Aa! Pardon.
Dur ben
Dön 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 oynayalım. Bir dakika.
Ya abla çekiştirme bir dakika ya.
Ya bir şey yapmıyorum. Rahat dur.
Abi hakikaten ya. Bir yardımcı ol bize.
Kızım cansız manken gibi duruyorum. Daha ne yapayım?
2 dakika söylenme oğlum.
Ya Tamam dur.
ne olur dur. Bakalım. Ya acaba açık renk mi baksak? Ha?
Bilmem. Sever mi ki?
Bilemedim. Bu çok güzel oldu. Bunu alalım mutlaka.
Ben de bir bakayım. Dön dön dön. Evet. Gerçekten çok güzel.
Ha? Ne diyorsunuz? İyi değil mi?
Ben beğendim. Abla?
Bak aslında bu renk tam babamlık. Hı? Gözleri de renkli ya.
E benimki de renkli. Bu ne? Renk değil mi?
Bir saniye sus. Ne diyorsun?
Evet. Vallahi yakışır bence.
Aynen.
Bence de açar yani başkanımı.
Abi hadi ama ya. Giy şunu hadi.
Ya
Hadi, hadi çabuk
Hadi abi
tamam mesela bunun
ol.
hadi hadi hadi.
bir Tamam ya.
Tekin, çabuk, bizi oyaladın çok. Çok oyaladın.
Heh. Nasıl oldum?
Şahane oldu.
Değil mi?
Hı hı. Babama ceket de seçtik. Heh.
Vay.
Dene dene. Nasıl?
Çok zevklisiniz. Babanız çok şanslı olmalı.
Vallahi asıl şanslı olan biziz bence. Değil mi abla?
Hem de çok.
Buyurun. Buyurun. İyi günlerde giysin babanız.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Yine bekleriz.
Tamam mıyız?
Beğenir değil mi babam? Sevinir görünce.
Sevinir tabii, deli misin?
Hatta duygulanır bence.